Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben demiştim ki eğer bu videoya on beş like gelirse çekiliş yapacağım demiştim hesap. Evet arkadaşlar, çaldığım hesap bu, yani denemelik çalmıştım, sonra geri vermedim, elimde kaldı, ben size vereyim dedim. Zaten hiç girmiyorum. Biraz kupa kastım zaten, siz biraz daha kasıp mega kutu alın diye. Arkadaşlar bir tane efsanevi karakter var ama onu size söylemeyeceğim. Hangi efsanevi karakter var? Arkadaşlar bu bak bu hesabı almak için ilk başta şunları yapmanız lazım. Kana, bak arkadaşlar Instagram adresimi yorumlara koyacağım. Takip edeceksiniz. Zaten Instagram'da canlı yayında açıklayacağım. Takip edin arkadaşlar. Beğenin, S S alın, bana Instagram'dan gönderin açıklamadaki linkten. Bir de arkadaşlar videoyu baştan sona full izleyin. Arkadaşlar kimlerin ne kadar izlediğini görebiliyorum. Ne kadar çok izlerseniz o kadar çok kazanma şansınız var. Nasıl diyeyim yani, bir kere video bitti ya. Tekrar baştan sararsanız iki kere kazanmak, nasıl diyeyim, iki kere katılma hakkınız oluyor öyle. Arkadaşlar dediğim gibi ne kadar çok izlerseniz, hatta videoyu tam izlemeyenleri çekilişe katılmayacağım. Bir tane uygulama var, gözüktürüyor. Hemen hesabı göstereyim şöyle arkadaşlar. Boss Türk arkadaşlar ismi. Çılgın ikiye falan geçmiş. sekiz bin yedi yüz yetmiş üç kupa olmuş. Düşmüşüm galiba. Şimdi ben nasıl yapacağım arkadaşlar? Bir dakika. Efsanevi karakteri göstermemem lazım size. Arkadaşlar Shelly var sekiz seviye. Nita var altı seviye on dört rütbe. Bunu kasabilirsiniz. Colt var sekiz seviye. Bunu da kasabilirsiniz siz. Aksesuarlı Brock var. Kasabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada siz isterseniz bu hesabı size kasabilirim ben. Bak böyle şeyler var arkadaşlar. El Primo var yedi seviye. Rosa var yedi seviye. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Barley falan filan var. Darryl var. Pam var arkadaşlar. Katılıyorum yazın bir de yoruma. Katılıyorum yazın. Arkadaşlar efsanevi gördüğünüz Crow var arkadaşlar. Bu videoyu full izleyeceksiniz arkadaşlar. İzlemeyenleri yemin ediyorum ki almayacağım. Bir de S S atmanız lazım bana. Hemen bir al atayım Crow'la. Arkadaşlar dediğim gibi Instagram'a Instagram'dan takip edip bana S S atacaksınız. Beğenip ve abone olduğunuza dair. Bir de arkadaşlar videoyu tam izleyin, yoksa ben sizi çekilişe katılmam. Canlı yayında iki gün sonra arkadaşlar, bir dakika oyun hata verdi. Hemen biri gelip bizi öldürsün, oyun hata verdi arkadaşlar. Çıkıp yine girmem lazım. Ama kupa düşmemek için arkadaşlar şey yapacağım. Öl, öleyim, öleyim mi ya? Kupa düşerim ama öleceğim arkadaşlar çünkü oyun hata verdi.
Arkadaşlar düzeltip geliyorum. Geri geldim arkadaşlar. Kupa kasayım derken kupa düştüm arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar ne kadar çok izlerseniz o kadar çok katılma hakkınız oluyor. Başa sarıp izleyin. Başa sarıp izleyin. Arkadaşlar ben olsaydım yirmi defa izlerdim zaten. Tıklardım başa sarıda, hatta döngü yapardım. Basılı tutup döngü yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Döngü yapıp izlerdim arkadaşlar. Şey olurdum. Nasıl diyeyim? Büyük ihtimal çekiliş bana çıkardı. otuz tane mi yoksa iki tane mi? Zaten en fazla kırk kişi katılır. Ondan nasıl diyeyim, iki kişi, iki kişi, yirmi kişi katılacak. Siz de otuz defa izlerseniz kesin siz katılır, kazanırsınız. Hemen girelim arkadaşlar. İnşallah şimdi hata vermez. Bir başkayım anne bugün uykular aram. Kollarında uyudum. Oldu bir yalan. Evet arkadaşlar bu sefer hata vermedi. Siktim seni, siktim seni, gel buraya, siktim seni. Gel. Ha, korktun değil mi lan? Drake. Gel gel. Gel. Arkadaşlar ben şu an ulti kasıp gösteri yapmak istiyorum. Ulti, ulti. Siz birbirinizi yiyin, ben de sizi sikeyim. Ulti, ulti, ulti. Hop, vurma, vurma, Allah rızası için vurma. Vuramadı ki, amını siktim sala. Senin salak gö- Tövbe estağfurullah. Şaka yaptım abi ya. Püh, öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar boş deyip izlememezlik yaparsanız katılamazsınız yani. Canlı yayında açıklayacağım, inanmayanlar. Bir de buraya kadar izlediğinizi belli etmek için yoruma kaç yazın biliyor musunuz arkadaşlar? İzledim bir yazın. Evet arkadaşlar hesabı bir kere daha göstereyim. Bak B'si var, Mortis'i var yedi seviye. Arkadaşlar.